Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel ipimizle harika bir model başlayacağız. İpim yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan iplerden. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalımdaki katıl butonuna da tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi şöyle çıkardım. iki üç diş haroşa lastik yaptım ben. Bu model için ilmek sayısı dört ve dördün katları. Şöyle göstereyim. Yapacağımız örgüye göre ilme, ilmek sayısını bu şekilde ayarlayacağız. Benim şişimde on altı ilmeğim var. on altı ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Birinci sıra ön yüzündeyim. Birinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Evet, şöyle göstereyim. Bütün ilmeklerimi düz örerek sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, ikinci sıramı da ters örerek tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters. iki ilmek düz, iki ilmek ters örerek devam edelim.
Sıra sonunda iki düzüm var. Daha sonra kenar ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmek, iki ters ilmek. iki düz, yani düzlerimi düz örüyorum. Buradaki bak terslerin üzerine de yine ters olarak iki ilmek örelim. iki düz, iki ters, iki düz ilmekle sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Altıncı sıra arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Şöyle bir görüntümüz oldu. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek ördüm. Geldim buradaki bakın şu dört ilmekte şu ortadakileri dışa alacağım, dıştakileri içe alacağım. Bu düz ilmeğim ve bir sonraki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın ikinci ilmeğimi, birinci ilmeğimi arka taraftan aldım. İkinci olan ilmeğimi de önden aldım. Tekrar sol şişime taktım. Düz örüyorum. Bir, iki ilmek düz ördüm. Daha sonra bu birinci ilmeğimi sola çevireceğim bakın. Önden aldım sola doğru. İkinci ilmeğimi de arkadan aldım, öne getirdim ve düz olarak ördüm bu iki ilmeğimi.
Yine sıradaki iki ilmeğimi, şu ortadakini, yani şu ikinci ilmeğimi sağa çevirdim. Diğerini arka taraftan sola. Ve iki ilmek düz ördüm. Bu birinci ilmeğimi sola çeviriyorum ön taraftan. İkinci ilmeğimi de arka taraftan sağa çevirdim. Sağa doğru getirdim ve iki ilmek daha düz ördüm. Yine burada da aynı işlemi yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikincisini, yani birincisini önce sola doğru arka taraftan aldım. İkinciyi de sağa doğru çevirdim. Ön taraftan aldım yani. Ve bunun ikisini düz ördüm. Daha sonra bu ikisini çeviriyorum. Bir düz ilmek, bir de kenar ilmeğini örerek yedinci sırayı tamamladım. Sekizinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son sıramız, modelimiz sekiz sıradan oluşmakta. Güzel ve şöyle farklı bir model. Yapımı da oldukça kolay. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. sekizinci son sıramızı tamamladık. Evet, bakın modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Modeli bir kez daha kuracak olursak buradaki birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemleri yaparak devam edeceğiz. Yani birinci sıra ön yüzünde düz, ikinci sıra arka yüzünde ters. Daha sonra şuradaki ters, iki düz iki ters olan sıramız. Daha sonra da şu ilmekleri çevireceğiz. Videoyu tekrar baştan izleyebilirsiniz anlaşılmayan yer olduysa. Bir parça da daha önce yaptım. Şöyle bakın, yelek önü olarak şöyle hazırladım. Burada da tekstil tipi lastik kullandım altına. Ön patı olarak da haroşa lastik. Bir göz şöyle bir ilmek de burada Selanik örgü yaptım. Yani örmeden aldım. Arka yüzünde ördüm şu bir düz olan ilmeğimi. Şöyle güzel bir görüntüsü oluyor. Bunun herhangi bir ölçüsü yok arkadaşlar. Şöyle göz kararı başladım. Yani yaş olarak, beden olarak bir ölçü olarak başlamadım. Size örnek olsun diye şöyle güzel bir görüntümüz var.
Burada da kırk altı ilmek. Bu parçam kırk altı ilmekle başlanmış. Şu ön patında yedi ilmek, yedi ilmek model uyguladım. Diğerleri modelimiz. Arka yüzü de bu şekilde. Şöyle yakadan başlama örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Daha farklı lastik üzerine de yapabilirsiniz. Ben bugün bunu çalıştım. Daha farklı lastikler de kullanabilirsiniz bu modelde. Yelek, hırka, süveter, bebek battaniyesi, atkı, bere hepsinde kullanabileceğiniz güzel modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.